İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün 23 Ocak 2023 Pazartesi Bihter Büyükaykın'la birlikteyiz. Bihter, iyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar Dicle, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Herkese yeniden iyi akşamlar diliyorum. Yayına başlamadan klasik hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmasınlar. Çünkü biliyorsunuz ki artık abone olmayan arkadaşlarımız canlı yayında soru soramıyorlar. Ben dolayısıyla sizin merak ettiğiniz hisseleri ya da sektörleri Bihter'e soramıyorum. Lütfen abone olalım diyorum. Şimdi önce her zaman yaptığımız gibi klasik piyasadaki rakamlara bakalım. Neler olmuş, neler bitmiş. Sonrasında zaten biz Bihter'le bütün sektörleri detaylı olarak konuşuyoruz. Sonrasında da canlı yayında arkadaşlarımızdan hisse sorusu alacağım. Yazabilirler şimdiden. Dolar, biz aslında böyle birkaç hafta önceye kadar dolardaki yatay bandı 18.60-18.65'te konuşuyorduk. Sonra yeni yıldan hemen önce dolar böyle küçük de olsa bir yukarı atakta bulundu. 18.70'li seviyelere yükseldi. Bugün de şu dakikalar itibariyle baktığımda 18.80 seviyesindeydi. Yine Euro'da yukarı bir hareketlilik var gibi görünüyor. 20.42 seviyesinde sanki böyle Euro'da gözünü yukarı dikmiş gibi görünüyor. Parite neredeyse 1.09'a yaklaştı. Tabii bunlar olurken dolar endeksi tarafı da güç kaybetmeye aslında devam ediyor. Hatta ben bugün böyle birazcık baktığımda Yellen'ın yine böyle enflasyonla alakalı açıklamaları vardı. Hatta işte onlara cesaret verdiğini, düşük enflasyon rakamlarının onlara cesaret verdiğini, enerji maliyetlerinin düştüğünden bahsetmişti. 2023 yılında da herhalde dolar endeksi bir miktar daha düşük seyredecek gibi görünüyor diyor uzmanlar. Ons altın 1923 dolar seviyesinde. Ons altın da 2023 yılında sanırım Bihter en çok konuşacağımız emtia olabilir. Çünkü en son Rusya-Ukrayna Savaşı'nda değil mi?
Evet, olabilir.
Böyle 2070 dolara kadar yükselmişti. Şimdi iç piyasaya baktığımızda da ons altın destekli, gram altında böyle tarihi rekor seviyeler gram altın tarafında görüyoruz. Ama en çok merak edilen tabii ki Borsa İstanbul, özellikle BIST 100 tarafı. Bugün kapanışında bir miktar aşağıda kapattı. 5404 puandan tamamladı günü. Genel olarak piyasalar için neler söylersin?
Şimdi aslında hani iyiyim dedim ama tabii daha iyi günlerimiz oldu. Bugün böyle güzel yükselişlerle başladığımız günde yine seans sonuna doğru devre kesiciler yaşadık. Biraz tabii tat kaçırıyor bunlar. Bu kadar sert hareketler tat kaçırıyor. Aslında genel olarak böyle 2022'den 2023'e gelirken bundan bahsedeceğim.
Ama şunu bir <laughs> böyle kamu spotu olarak geçeyim. Yükselişlerde çok cesaretli olmamalıyız. Düşüşlerde de çok panik yapmamalıyız. Bu dönemde özellikle böyle kaldıraçlı ve kredili işlemlere dikkat etmeliyiz diye ben bir not düşeyim. Sonra biraz istersen şeyden bahsedelim. Hani 2022'yi şöyle biz bir 2022'de neler yaşadık?
Hı hı.
2023'te bizi neler bekliyor? Öyle devam edelim.
Hı hı.
Şimdi 2022'ye baktığımızda global tarafta bir faiz artışı, enflasyon, tabii dünyanın her yerinde enflasyon konuşuluyordu. Global tarafta bir faiz artışı, bu kaynaklı yükselen dolar endeksi ve yurt dışı piyasalarda satışlar görüyorduk. Bizim tarafta ise, yurt içi tarafta baktığımızda ise faiz indirimleri ve rekor üstüne rekor kıran bir borsa yaşadık. Tabii baktığımızda 2022'de risksiz varlıklar, şimdi bir enflasyon konuşuluyordu. Bu enflasyonun yanında risksiz varlıkların yetersiz kalması, dolardaki bu stabilize hareket sebebiyle kur korumalı mevduattan çıkışlar, halka arzlara olan yoğun talep tabii BIST'e olan yönelimi arttırdı. Bu da yatırımcı sayılarını arttırdı. Tabii enflasyon döneminde bu enflasyonist ortamın şirketlerin cirolarına katkı yapacağı öngörüldüğü için daha çok BIST'e yönelim oldu. Aslında dünyanın her yerinde baktığınızda enflasyonist ortamlarda eğer faiz indirimi söz konusuysa ya da bir faiz artışı yoksa genelde borsaya yönelim olur. Çünkü şirketlerin bu enflasyon şirketlerin cirolarına yansıyacağı düşünülür ki nitekim de biz 2022'de aslında yurt içi tarafta bunun yansımalarını gördük, bunu yaşadık. Hatta 2022'de böyle neye elinize atsanız gitti, bir bayram havası oluştu Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla tabii bu da BIST'i çok ön plana çıkardı. İşte 2022'de BIST'te havacılık sektörü %522 getiriyle havacılık sektörü ön plana çıktı. Peki 2023'te bizi ne bekliyor? Gelelim ona.
Hı hı.
Şimdi 2022'de %85'i gören bir enflasyon yaşadık biz. Yılı 64.3 ile tamamladık. O %85 zirveye ulaştıktan sonra bir düşüş eğrisine geçti ve biz 64.3 ile tamamladık. 2023 yılında bu enflasyonun 45'lere, yıl sonunda 45'lere gerilemesini öngörmekteyiz ama tabii ki enflasyon tamamen bitmediği için evet bir düşüş eğrisine girecek ama tamamen bitmediği için Yine enflasyonu ve enflasyonun ön plana çıkartacağı sektörleri göz önünde bulunduracağız. Ama dediğim gibi 2022'de farklı bir ortam vardı. 2023'te biz hisse seçerken aslında biraz daha finansal okuryazarlık ön plana çıkıyor olacak. Yani burada sektör seçimleri ve o sektördeki hisse seçimleri çok daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bol bol rapor okuyalım. Hisse seçerken bu sefer çok dikkatli olalım. Sektörleri iyi analiz edelim. O sektörde beklentiler neler? O beklentilerin olmaması durumunda ya da olası riskler neler? Dolayısıyla doğru sektör bulup doğru hisse seçimleri 2023'te ön planda olacak. Yani finansal okuryazarlık biraz daha önemli olacak 2023'te. Peki 2023'te hani bu biraz bir de biliyorsunuz bir seçim öngörülüyor. Bu biraz daha belki belirsizliği ortadan kaldıracaktır yılın ikinci yarısı için. Ama yılın ilk yarısında biraz daha rally oluşabilir belirsizlik sebebiyle. Biraz daha rallileri yaşayabiliriz. 2023 yılında, ha bu arada şey de söyleyeyim, şimdi BIST tarafında evet bir gün %3 artı, bir gün %1 eksi sert hareketler görüyoruz. Dördüncü çeyrek finansallarıyla pozitif algı devam edebilir 2023'te de BIST tarafında. Ama sonrası için, yani ilk çeyreğinden, yılın ilk çeyreğinden sonraki süreçte dediğim gibi biraz daha sektör seçimleri daha önemli olacaktır. Peki hangi sektörleri seçeceğiz?
<chuckles> Nasıl seçeceğiz ya da?
Sanırım evet, ya da nasıl seçeceğiz? Şimdi enflasyonu yine göz ardı etmeyeceğiz. Enflasyonu ve enerji krizini şimdi 2022'de biz Rusya-Ukrayna gerginliğini yaşadık ve buna bağlı enerji fiyatlarına ciddi yükselişler gördük. Oradaki gerginlik hala çözümlenmiş değil. 2023'te de dolayısıyla enerji fiyatlarındaki yükseliş yine baskı oluşturabilir. Enflasyonun da devam edeceğini düşünürsek enerji ve gıda parakende aslında biraz ön planda olabilir. Ya ister istemez